<laughs> Sütlaç! Sütlaç'ın tipi değişti hemen. Bak bak ağza bak, ağza bak. <laughs> Maşallah oğluma. Maşallah. Gördüğünüz gibi artık yeni yerimizdeyiz. Normalde burası keçilerimizin alanı değil arkadaşlar. Burası daha önce bildiğiniz gibi, daha önce bahsettiğim gibi köpeklerimizin alanı. Hatta daha bu araziyi almadan önce, yani ilk gördüğüm gün böyle sizlere heyecanlı bir şekilde, mutlu bir şekilde video paylaşmıştım. Daha o gün söylemiştim sizlere, üst tarafa şu an çatısını görüyorsunuz. Evimizi yaparız. Burası da köpekler için harika bir yer olur diye. Öyle de oldu arkadaşlar. Şu anda köpeklerimizin evini şöyle görebiliyorsunuz. O beyaz olan kısmı ki kendim boyadım. Her tarafımda boya oldu. Bugün de boyasına devam edeceğim. Yarın köpeklerimiz gelmeye başlayacak arkadaşlar. Yataklarını vesairesini ayarlamakta zannedersem yine toplamda bir hafta sürecektir ama yarın bir kısmını, öbür günde diğer kısmını getirip köpeklerimizi de buraya alacağız. Peki o zaman keçilerimizin burada ne işi var diyecek olursanız. Şimdi geldik, yani birkaç dakika oldu. Keçilerimizi, Reyhan'ı, Zeliş'i, Binnaz'ı, Tarçın'ı buraya getireli. Ve burası gördüğünüz gibi arpa tarlası arkadaşlar. Senelerdir burası sürülmemiş, oldukça verimsiz bir yerdi. Biz elimizden geldiğince önce toprak analizini yaptırdık. Organik madde miktarı eksikti. Komple bir leonardit serdik öneri üzerine. Komple yeniden derinden burası sürüldü. Ondan sonra arpalar atıldı, arpa tohumları. Sonra işte üresi atıldı vesaire. Biraz kendine geldi ama benim tabii ki bunlardan ticari bir beklentim yok. Zaten çok da büyük bir alan değil. Bu arpaları keçilerimiz kuruyana kadar, hatta kuruduktan sonra da tüketecekler. Yani otlanmaya bol bol aşağıya indireceğim. Ve tabii ki gördüğünüz gibi geniş bir ormanın içindeyiz aslında. Keçilerimizle bol bol ormanda yürüyüşler de yapacağız ama burası da oradan onların rahat bir şekilde otlanabilecekleri bir alan. Köpeklerle araları oldukça iyi zaten. Yani köpeklerimizin burada olması onlar için bir sıkıntı değil. Yoncaları var, mısırları var, yemleri var ayrıyeten, sıkıntı olmaz. Ama burada da bol bol otlayacaklardır. Orada elektrik panomuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Usta gerçekten şaheser yaptı ya. Görüyorsunuz gerçekten adam bildiğiniz böyle. Hatta elektrikçi arkadaş şey dedi. Bunu böyle yaptın ama kontrole gelenler bundan sonra hep bizden aynı panoyu isteyecekler, yapamayacağız diye. Gerçekten çok özel, harika bir pano oldu arkadaşlar. Bizimkiler de ilk defa gördükleri ağaçlar var. Ya belki Reyhan daha önce görmüştür ama Zeliş ya da işte ufaklıklar zaten doğal olarak ilk defa gördükleri ağaçlar var. Hemen yumuldular. Sütlaç'ta bir şekli değişti. Böyle bir hemen gitti, kokusunu bıraktı. Ondan sonra dudaklar büzülmeye başladı. Değişik sesler çıkmaya, şarkı söylemeye başladı. Keşkülüm! Keşkülüme bakın ya. Keşkülüme bakın ya. Bozi yukarıda arkadaşlar. Bozi'yi soran çok arkadaşımız var. Tutup kulaklarından getirecek halim yok. Kapıları açık. Birazdan Bozi inerse onu da paylaşırım. İnmezse de ayrıyeten yine birkaç gün içerisinde paylaşmış olurum. Bozi ile Sütlaç pek anlaşamıyor biliyorsunuz. Sütlaç'tan korkuyor Bozi. Tam tersi olacağını düşünüyordum ama Sütlaç'tan ciddi derecede korkuyor. O yüzden Pek inmiyor bu taraflara. Tarçın'ın görebileceğiniz gibi rengi iyice koyulaştı. Sütlü kahveden böyle yavaş yavaş çikolataya doğru dönüyor kendisi. Binnaz yine aynı şekilde kartopu gibi. Ama zannedersem o da zamanla biraz daha koyulaşacak. Efendim paşam, benim yakışıklı oğlum benim. Ayağı da iyileşti maşallah. Maşallah ayağı iyileşti. Size ilginç bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Arkada biliyorsunuz Çine Barajı'nı besleyen akarsulardan biri var. Buradan akarsu iniş yaklaşık bir 5-6 metre rampa var aşağıya doğru. Şimdi keşkül inmiyor. Tamam mı? Sütlaç'ta biz indik aşağıya. Keşkül de oradan meliyor bize sürekli olarak, inemiyor. Sütlaç çıkıyor. O rampadan koşa koşa Keşkül'e yol göstermeye çalışıyor. Bir daha aşağı iniyor. İşte onun yanına gidiyor. Tekrar aşağı iniyor. İnanın şaşırırsınız böyle. Bildiğiniz Keşkül'ü yanında istiyor. Ona yol gösteriyor. Hayır, gelin bu tarafa. Köpeklerimizin orayı sonra göstereceğim. Gelin bakalım. Köpeklerimizin orası çok özel bir tasarım yaptık arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım. Umuyorum ki çok beğeneceksiniz. Çok işlevsel olacak orası garanti ama şimdilik paylaşmayacağım. Daha birkaç gün var onun. Orayı dün boyarken hasır şapkam var bir güneşten korumak için. Öyle içeriye koymuştum, çatıya koymuştum, kulübelerin çatısına. Şu gördüğünüz büyük çatı değil, içeride bir çatı daha var. Bir baktım diğer tarafta, diğer bölmede sütlaç kaptı. Çatır çutur çatır çutur yiyor. Koşayım yakalayayım dedim, şapkayı alayım dedim, kafayı bir vurdum çatıya arkadaş. Ya bildiğiniz böyle çizgi filmlerde hani bir anda kafa yumurta gibi fırt diye şişer yani böyle çizgi filmlerde. Aynen öyle oldu, kafa bir anda şişti. Her neyse, videonun devamına birazdan devam edeceğiz arkadaşlar. Bir alışsın bakalım bizimkiler. Kuş sesleri de ayrı bir güzel. Tabii bir hayalimiz vardı. Tarçın'ı, Binnaz'ı yukarıdaki yulaf tarlasının içinde koştururken görmek. Yukarıdaki yulaf tarlamız buradaki arpa tarlamıza göre bayağı bir yüksek, bayağı bir uzun, daha verimli oldu orası. O yüzden muhtemelen içinde zaten kaybolacaklardır. Çok hayal ettim o sahneyi gerçekten. Yarın bir çıkartırız Tarçın'la Binnaz'ı. O yulaf tarlasında koşturduklarını izleriz. Reyhan da zaten yumuldu hemen. Burada da maalesef komşumuzun daha önceden çok eskiden geçen bir sulama borusu varmış. Biz sürerken patlamıştı. Ya, patladığı zaman gelmediler. Yani sonra işte ekin olduktan sonra geldiler. Anam Reyhan'a bak. Geçtiğimiz günlerde orayı yeniden kazıp yaptılar, düzelttiler. Ondan dolayı böyle biraz şey kaldı, bozuk kaldı burası. Bak bak, sütlaça bak. Keçilerimizin yeri orası biliyorsunuz. Köpeklerimizin yeri de demin de söylemiştim. Yukarıdaki o beyaz duvarları görünen. Bak bak geç. Aa, bak, şşt, bak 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 Reyhan. Hayır kızım, hayır kızım. Çocuğun boynuzu yok.
Kask aldım biliyorsunuz keşkül için, öylece duruyor. Gerekirse takarım arkadaşlar, hiç önemli değil. İki tane de böyle Viking boynuzu. Bu arada o hikayeymiş biliyor musunuz? Böyle Vikingleri genelde özellikle çizgi filmlerde boynuzlu, miğferli olarak resmederler ya, öyle tarif ederler, gösterirler. Alakası yok aslında, Vikingler öyle bir boynuzlu vesaire figürler kullanmıyorlarmış ama bir operada, zannedersem 1800 yıllardaki bir operada Vikinglerle alakalı bir işte operayı canlandıran oyuncular Vikingleri temsil eden işte boynuzlu miğferler takınca o gün bugündür o şekilde kalmışlar. Fotoğraf alamadım arkadaş, şöyle güzel. Bak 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 bak. Tarçınım. Tarçınıma bak. Tarçınıma bak. Şimdi arabayla getireceğim. Önce Binnaz'ı koydum. Tabii Binnaz'ın peşinden Zeliş hemen arabaya daldı. Kapıyı kapattım. Sonra Tarçın'ı almaya çalışıyorum. Reyhan bırakmış, otlanıyor. Tarçın Binnaz'ı arıyor. Annesi yanında ama nasıl meliyor? Binnaz'ı aramaya çalışıyor. Sonra bela yakaladım koydum. Tabii Tarçın'ı koyunca annesi de direkt arabaya daldı. O şekilde rahat bir yolculuğumuz oldu. Sto! Arkadaşlar şu hatırlatmayı da yapmakta fayda var. Daha önce bahsetmiştim bunu. Üst tarafta özellikle çok fazla özellikle fıstık çamı fidanlarımız vardı. Ben onları sökmeye kıyamadığım için orman şefliğinden arkadaşlara rica ettim. Geldiler, baktılar, pek çoğunu kurtarabileceklerini kurtarıp söktüler. Farklı yerlerde kullanmak için oldukça güzel, zaten değerli fidanlardı. Şimdi bu tarafa böyle detaylı bir şekilde kesim yapılması gerektiğini söylediler. Yani çok sık ağaçlar hem onların sağlığı açısından hem daha önce de bahsetmiştim yangın tehlikesi açısından ki bunların dibi şu anda biz sürmemi falan yaptık diye çok fazla belli olmuyor ama birkaç ay sonra tamamen kupkuru iğne dallar olacak. Çamların iğneleri olacak diplerinde ki yanmaya çok müsait. Hem de işte yangın tehlikesine karşı önlem almak için pek çoğunun kesilmesi, budanması vesaire gerektiği söylendi. Ya kıyamadım. Doğru bir şey değil belki ama zaten keçilerimiz belli budama yapacaktır. Birçoğunda belki ufak olanlar özellikle kurutacaklardır, bilmiyorum. Bu şekilde doğal olması bana daha mantıklı geldi. Yapamadım, kestiremedim. Hatta buraya gelen her iş makinesiyle vesaireyle çeşitli amaçlar için gelen herkese ilk söylediğim şeydi aman ağaçlara dikkat edelim diye. Bir defa yanlışlıkla dalın birisi gitti. Bu su kanalını kazan kepçe tarafından. Vallahi için parçalandı. Dolayısıyla bilmiyorum ne yapacağız arkadaşlar. Keçiler zaten muhtemelen doğal olarak bazılarını kurutacaklardır diye düşünüyorum. Öyle işin içinden çıkacağız herhalde. Öteki türlü kesemem kesinlikle.
İyice alıştı bizimkiler. Yukarıda kapı evimizle keçilerimizin buraya ve köpeklerin buraya ayırıyor arkadaşlar. Bunların tanıtımını 2 hafta içerisinde yapacağım sizlere. Daha önce bahsetmiştim. Uğraş tek olsaydı, yani sadece bu evle alakalı uğraş vermiş olsaydım bir gün verirdim. O gün de mutlaka tanıtımını yapardım ama işte 2 haftaya biter diyorum ama o kadar çok farklı şey çıkıyor hayvanlarla alakalı verilmesi gereken uğraşlar. Yani bu defa burayı ihmal ediyorsunuz, yetişemiyorsunuz. Doğal olarak ev olayı uzadı biraz, kusura bakmayın lütfen. Tarçın'ım, Binnaz'ım, ne yapıyorsunuz? Birazdan götüreceğim, ağıllarını tanıtacağım arkadaşlar. Her neyse, bizimkilerin bu haline böyle ilk buluşmalarını sizlerle hemen paylaşmak istedim. Hepimiz aileyiz. Onlar da sizin ailenizden birer birey. Öyle düşündüğünüz, en azından öyle düşünen pek çok arkadaşımız olduğuna eminim. O yüzden ilk buluşma böyle bebeğin ilk adımlarını atması gibi özeldir arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Açık söylemek gerekirse sütlacı daha heyecanlı olur diye bekliyordum. Ama biraz <laughs> duruldu. İlk geldiğinde bir gaza geldi ama şimdi duruldu. Görüşmek üzere. Bak bak bak. Keçilerimiz yukarı geçince hemen Bozi geldi aşağıya. Arpaların arasına otlanmaya gayet de keyifli görünüyor maşallah. Ben de hemen sizlerle paylaşmak istedim. Uzun zamandır Bozi'yi göremiyorduk. Soran da arkadaşlarımız vardı. Gayet keyifli, gayet mutlu. Düşünün işte. Şöyle basitçe yaptığınız bir sürme ve ekme işlemi hem keçilerinize hem de Bozi'ye gayet güzel bir şekilde yem sağlamış oluyor. Gayet keyifliler. En azından boş durmasındansa bu şekilde değerlendirilmesi iyidir ki gelecek yıl bunu umarım çok daha verimli, çok daha profesyonel bir şekilde yapacağız. Çünkü bu yıl özellikle arazinin yeniden kendine gelmesi, dönüştürülmesi için uğraştık. Ama gelecek yıl şu gördüğünüz hazırladığımız bütün alanı komple ekmek istiyorum arkadaşlar. Umarım ki çok daha verimli olacaktır gelecek yıl bizim için. Bozi'yi de dediğim gibi hemen sizlerle paylaşmak istedim. Paşa, Bozi Paşa, Bozi Paşa. Benim oğlum, benim oğlum. Benim. Şöyle gözünü belertip bakıyor ya arkadaşlar ya, böyle şişiriyor gözleri iyice. <laughs> Maşallah oğluma. Boya işim var. Boya işim bittikten sonra güzelce bir tımar edeceğim oğluma. Maşallah. Herkes de seviyor Bozi'yi. Herkes de soruyor. Aferin oğluma.